Evet, başkalarının travmalarına katlanmak zorunda değiliz. Bugün ilişkilerde yara bandı olmak üzerine konuşmak istiyorum. Yaşayanlar o hissi çok iyi hatırlayacaktır, bilecektir. Birinin hayatına girersin, ilgini verirsin, sevgini ortaya koyarsın ama bir süre sonra anlarsın ki aslında sen o kişinin hayatında bir varış noktası değilmişsin. Bir geçiş nesnesiymişsin. Sen onun için sadece bir yara bandıymışsın. Şimdi son yıllarda çok fazla duyduğumuz bu terimi aslında İngiliz psikanalist Donald Winnicott'un 1953 tarihli makalesinde görüyoruz. Transitional Object and Transitional Phenomena isimli bir makalesi var. Türkçe'de de Oyun ve Gerçeklik isimli Metis Yayınlarından çıkan bu kitabının ilk bölümünde zaten benzer meseleyi ele alıyor. Şimdi burada çocuğun anneden ayrılma sürecini anlatıyor. Çocuk bir oyuncak ayıya bu süreç içerisinde bir peluş oyuncağa, battaniye, bez parçasına bağlanıyor. Bu nesne hem annesinin yokluğunu tolere etmesine yardımcı oluyor hem de iç dünyası ile dış dünya arasındaki bir köprü vazifesi görüyor. Şimdi Winnicott geçiş nesnesi dediği bu nesnelerle çocuğun hem kendine ait saydığı hem de dış dünyadan gelen bir nesne olarak gördüğü ilk şey olarak bahsediyor bu nesnelerden. İşte bu nesne tam olarak bir yara bandı. Acıyı dindirmez, anneden ayrılma acısını dindirmez ama acıyla başa çıkmaya yardımcı olur. Bu nesnenin en önemli özelliği de geçici olması. Çünkü çocuk büyüdükçe o nesneye duyduğu ihtiyaç ortadan kalkacak. Ve çocuk nesneyi ya bir kenara bırakacak ya da unutup gidecek. Yani eninde sonunda o nesneye bağımlı kalmayacak. Peki bu kavramın ilişkilerdeki karşılığı ne? İşte biraz önce söylediğim gibi ilişkide yara bandı olmak. İlişkilerde bazı insanlar duygusal acılarını yönetmek için başkalarına sarılırlar. Tıpkı peluş oyuncağına sarılan o çocuk gibi. Sevgili olur, yakınlaşır, ben artık iyiyim der ama aslında siz onun içsel dünyasında, iç dünyasında bir yetişkin bağı değil, bir geçici desteksinizdir. İşte bu bağlamda Winnicott'un bu geçiş nesneleri dediği şeyler ilişkilerde aslında bir toparlanma ilişkisi üretiyor. Rebound relationship dedikleri bir şey. Yani toparlanma ilişkisi, bir yara bandı, birinin yara bandı olduğu ilişkiler bunlar. Literatürde bu ilişkiler kişinin esasen henüz bitmemiş bir bağın yasını tutarken kendine yeniden varlık alanı bulma çabası olarak açıklanıyor ve öyle görülüyor. Şimdi bazı insanlar bize kırık dökük gelir. Eski sevgiliden, kötü bir evlilikten, çökmüş bir özgüvenden.
Ve onların yarasına dokunduğunuzda onlar iyileşmeye başlar. Ama bu iyileşme sizi içine almaz. Çünkü onlar sizinle birlikte değil, sizin aracılığınızla iyileşir. Burası önemli bir fark. Sizinle birlikte değil, sizin aracılığınızla iyileşir. Siz bir ilişki değil, bir süreç olmuşsunuzdur. Bu durumun birçok adı var aslında. Uzmanlar dediğim gibi buna işte geçiş nesnesi diyorlar. Tıpkı işte biraz önce de söylediğim gibi bir çocuğun annesinden ayrılma sürecinde battaniyesine ya da peluş oyuncağına sarılması gibi. O kişi de sizin varlığınıza sarılır. Eski bağlarını öyle unutmaya çalışır. Ama şunu unutmamak gerekiyor. O battaniye, o peluş oyuncak genelde hayat boyu kalmaz. Yerini gerçek başka bir bağ bırakır. Bırakmasa bile başka bir battaniye ile, başka bir peluş oyuncakla değiştirilecektir büyük bir ihtimalle. Yani aslında sizi sevdiğinden değil de yalnız kalmak istemediğinden yanınızdadır. Siz onun için bir duygusal bekleme odası haline gelirsiniz. Evet, duygusal bir bekleme odası. Kendinizi oraya ait hissedersiniz ama her an çağrılacak başka birisi vardır etrafta. Bazen bir ayna işlevi de görürsünüz. Sizinle olmak işte o kişiye daha değerli hissettirir, daha güzel hissettirir, daha güçlü hissettirir. Kendini daha sevilir hissettirir. Ama o aynaya aşık değildir. Sadece kendi yansımasını sevmektedir. Bazen duygusal bir sünger haline gelirsiniz. Dertlerini size anlatır, travmalarını anlatır, rahatlar. Ama o rahatladığında siz genelde yorgun kalırsınız, yorgun düşersiniz. Çünkü siz onunla birlikte iyileşmemişsinizdir. Sadece onun yükünü taşımışsınızdır. Ve bazen de onun geçmişinin cezasını siz çekersiniz. Siz güvenilmeyi hak eden bir insan olsanız bile onun eski yaralarının taşıyıcısı haline getirilirsiniz. Sizinle geçmişini telafi etmez, sadece geçmişini tekrar eder. Peki ne yapmalı? Bu tür ilişkilerin yaygın olduğunu görüyoruz. İlk adım şu. Kendinizi eğer yara bandı gibi hissediyorsanız bunu ciddiye alın. Bu his bir tesadüf değil. Genelde bir sinyaldir ve o ilişkide hep veren taraf, anlayan taraf, sabreden, hep taşıyan kişiyseniz büyük bir ihtimalle bir yara bandı rolü verilmiştir size. Ama karşı taraf aynı emeği vermiyor. Sizin için sizin içinizi, derdinizi, tasanızı merak etmiyor, sizi görmüyorsa orada bir asimetri vardır ve bu asimetri zamanla sevgi değil, yorgunluk üretecektir. Unutmayın, gerçek bir ilişki sizi sadece bir işlev olarak görmez. Sizi iyileştirmek için değil, sizinle birlikte büyümek için vardır. Sizinle birlikte iyileşmek için vardır. Kendinizi yara bandı gibi hissediyorsanız sormanız gereken sorular şunlar. Örneğin bu ilişkide ben sadece iyi gün arkadaşı mıyım?
Ben onun hayatına mı dahil oluyorum yoksa onun eksikliğine tampon mu oluyorum? İkisi çok farklı. Hayatı paylaşmak başka, boşluğu doldurmak başka. Hakikaten çoğu insan çoğu ilişkide diğerinin boşluğunu dolduruyor. Ya da beni merak ediyor mu yoksa bana ihtiyaç mı duyuyor? Merak sevgiden kaynaklanır ama ihtiyaç çoğu zaman yalnızlığın şekil değiştirmiş bir haldir. Benim de duygusal bir alanım var mı? Yani hep onun sorunları mı konuşuluyor? Hep onun geçmişi mi örneğin masada? Böyle bir durumda somut bazı adımlar atılmalı, sınır çizilebilir. Örneğin her desteğin bir sınırı olmalı. Her dinleyiş karşılıklı olmalı. İşte ben hep buradayım dediğiniz zaman bu sizi görünmez kılar. Hayır. Siz hep orada değilsiniz. Çünkü sizin de duygusal bir yaşantınız, dalgalanmalarınız, çatışmalarınız, travmalarınız var. İlişkinin adının koyulmadığı durumlarda ilişkinin adının koyulması gerekiyor. Bu illaki bir ilişkiyi netleştirip devam etmek anlamında değil, durdurmak ve başka bir forma çevirmek de olabilir. Ama senin için ne anlama geliyorum sorusunun sorulması lazım. Şimdi bu soru cevap alınsın diye değil, bazen buna cevap alınmaz ama sorulmuş olması bile inanın dengeyi değiştirecektir. Bazen de geri çekilip gözlemleme önemli. Birkaç gün biraz daha az ulaşılabilir olunabilir. Bakalım gerçekten mi özleniyorsunuz yoksa sadece yokluğunuzu hissedip rahatsız mı oluyor? Bu aradaki fark da önemli. Çünkü sizi seven özler ama sizi kullanan sadece seni kaybetmekten korkar. Çünkü sizin sağladıklarınıza bağımlıdır. Kendinize şunu hatırlatmanızda fayda var. Gerçek bağ eşitlik hissi verir. Bu ilişkide, böyle bir ilişkide kendinizi ne eksik hissedersiniz ne de sürekli borçlu hissedersiniz. Bir ilişkinin sizin üzerinizde iyileşmesi sizinle birlikte iyileşmesinden farklıdır ve siz başkasının acısını taşımak, başkasına yara bandı olmak zorunda değilsiniz.